Merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber bugün Minecraft'ta nasıl kılıçla yıldırım çarptırılır. Kevin böyle Bobby on beş kırk beş böyle yıldırım çarptırıyor, böyle kılıçla yapmıyor ama kılıçla göstereceğim. Kevin on beş kırk beşin kılıçla ışınlanmayı göstereceğim. Lazer çıkaran Nikrox'in bu tuşu ben bir dahaki videoda çıkart göstereceğim. Bu videoya yüz like gelirse bu tuşu göstereceğim. Bu onu. Hadi başlayalım bakın. Şimdi bu hasar verme galiba, bilmiyorum. Hepsini yapın. Bakın bu da e, halı, halıyla yapma komutu giriyor. Ondan sonra bu da bunu göz bu ne söyle arkadaşlar, bakın bu da bu kılıcı alıyorsunuz eline. Elinize kılıç alıyorsunuz. Ondan sonra baktığın yere yıldırım. Kılıç alınca baktığın yere yıldırım. Açıklamayı koymaya çalışacağım. Koyamazsam bilmiyorum. Ondan sonra buraya giriyorsunuz. Bunu bunu böyle yapıyorsunuz. Hepsinde olması için buraya da beş yapın. Burada bunu göstereyim. Bunda hiçbir sıfır. Bunu da sıfır yapacaksınız. Bu da Kevin ışınlanma. Bunu da sıfır. Ben bunu bir dahakine göstereceğim. Bunu. Burada T V on beş komutu. Onu söylemedim. Bakın şimdi kılıcı alıyorum elime. Yıldırım çarpmıyor değil mi? Bakın ben bunu çekiyorum. Yine göstereyim. Bunu bak. Ben bunu çektim. Bakın şimdi altın kılıcı aldım. Bir tek altın kılıç oluyor. Bakın. Elmas kılıç baş, başka kılıçlarda oluyor. Bir tek altında oluyor. Başkalarda olmuyor. Bakın şimdi. Bekleyin. Ben bir deneyeyim. Ah, bu hasar arkadaşlar öğrendik. Şimdi kapatayım yıldırımı. Bu bu hasar verme. Bunu bilmiyorum. Bu halıyla yapma. Bunu yapmasınız. Bunu ı, çekmesiniz. E, bu hasar verme. Bu da halı la yapma. Bunu da yapın. Bilmiyorum. Ondan sonra bakın. Bunu çekince halıyı alın. Ben de çok iyi bilmiyorum. Bunu alıyorsunuz.
Bakın hasar alıyor inekler. Ben bunu bilmiyorum. Bunu bakmayalım. Bunu bekleyin. Şunu kırayım. Şunu bilmiyorum. Ondan sonra burada Kevin ışınlanma. Bunu gelin göstereyim. Herkes o zaman ama bütün herkes yapabiliyor. Herkes alarsa yıldız yapabiliyor. Son ülkelerde beş kişi giriyor. Bakın şimdi havaya bakıyorum. Ev görüyor musun? Işınlandım. Bakın en aşağı baktım. Görüyor musun? Allah! Dünyanın altına geçtim. Bekleyin. Hop. Gördünüz mü? Bunu da göstereyim. Bu komutu da yorumlara yazarım. Yok, açıklama açıklamaya. Bunu yazınca çekiyorsunuz. Oyun, oyunum dondu. Bakın bütün hayvanlar yukarımda. Oyunum dondu. Oyunum donması gitti. Şimdi durdurdum ya, bakın hepsi yere düştü. Hepsi. Burada örs düşürme. Göstereyim mi? Bakın bu örs düşürme. Gördünüz mü? Buraya örs düştü. Bakın bunu göstereyim. Arkadaşlar bakın. Yamultmadan sonra video bitiyor. Yamultma nerede? Şuydu. Yok, bu el hareketi arkadaşlar. Bunu göstereyim. Bakın yaptım. Görüyor musunuz? Ellerime böyle oldu. Brawl'un karakteri şey ıı, şey Herobrine on beş kırk beş. O ışınlanma Kevin'in komutu. Hop. Şimdi örs, bu da yamultma. Bunu yazınca bir tek kendiniz yamultuyorsunuz. Bakın bastım. Bakın niye ellerim böyle oldu görüyor musun? Yamuldum. Sağ buraya yüz abone gelsin. Bu tuşu göstereceğim. Bu tuşu. Şimdilik değil ama. Kendimi göstereyim mi? Bakın kendim buyum ben.
Bakın ben buyum. Görüyorsunuz. Bay bay. Ekranı da kapatayım. Kapattım. Sağda solda çıkan kartları tıklamayı unutmayın. elli abone olmam lazım. elli abone olursam da D on beş kırk beş komutunu göstereceğim. Sağda solda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Bay bay.